Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu niye demokrasinin yolunu Diyarbakır'dan geçiriyor? Sayın Kılıçdaroğlu, Mustafa Kemal Atatürk mezardan kalksa gelse demokrasinin yolunu Gazi Meclis'ten mi geçirir, Diyarbakır'dan mı geçirir? Hadi buyurun. Ha, demek ki biz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan gidiyoruz. Siz nereden gidiyorsunuz bilmiyorum. Yani Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu bunlar hep eski Türkiye'nin, eski A K P'nin kalıntıları. Şimdi gelmişler kendileri yeni diye pazarlıyorlar Millet İttifakı'nın içinde. Ben muhalefete, prensip olarak muhalefete muhalefet etme taraftarı değilim. Ve iktidarın eleştirileceği genel prensip üzerinden hareket ediyorum. Bugün baktım ki şey bize laf atıyor Ali Babacan. Çok muhatabım değil ama Sayın Babacan'a da bugünkü memleketteki sorunların temelinde de kendi parmağı olduğunu, Türkiye'yi FETÖ'ye teslim eden kadronun içinde olduğunu da hatırlatmak isterim.